Şimdi baştan soracağım size. Ne noktada zenginlerin acayip acayip hareketlerine bir bahane bulup isimler takıp psikolojide bir yeri var deyip veya işte herhangi bir şekilde onları haklı çıkarmaya çalışıp yaptıklarını sümen altı etmeyi bırakacağız? Yani sapkınsan sapkınsındır, sapıklıksa sapıklıktır, değil mi? Mantıklı olan o değil mi? Ne noktada biz diyeceğiz ulan yaptığın yanlış? Ne noktada diyebiliriz? Gerçekten saçma sapan davranabiliyorlar. 500 tane çocuk yapıyor. Neden? Çünkü yapabiliyor. Yani bu yapması gerekiyor mu demek? Bu zamana kadar bir sürü çocuk yapan insanlara saçma sapan şeyler söylendi o zaman. Dini sebeplerden dolayı dendi, kültürel sebeplerden dolayı dendi, aşiret bunlar dendi, her şekilde alay edildi. Onlar ne ayak o zaman? Fakir yapınca ay olmaz, zengin yapınca okey mi? Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. Sesim düzelmiyor, yapacak bir şey yok. Onun düzelmesini beklersem daha hiçbir şekilde video çekemeyeceğimi fark ettim. Kısmet. Rolling Stones bir tane başlık attı geçtiğimiz aylarda. Breeding Kink diye, ama daha öncesinde başkaları da konuşuyordu. Yani kendileri uydurdu ya da kendileri buldu diyemem. Ünlülerin, zenginlerin işte böyle Allahsız gibi acayip acayip sayılarda çocuk yapmasını kapsıyor. Yani buna bir kink diyorlar, dürtü diyorlar, böyle bir isim bulmaya çalışıyorlar. Hani böyle sevimli göstermeye çalışıyorlar falan. Hacı sapık, adam sapık, tamam mı? Ağır sapık yani, pislik, rezil, kaknem. Kabul edin şunu. Elon Musk'tan örnek vereceğim. Adam resmen dünyaya kötü adam olmak için gelmiş belli. Yani bu insanlardaki ben yaptım oldu tavrıyla çocuk yapması hani nereye kadar doğru? O kadar saçma sapan bir davranış ki bana göre. Yani şimdi kimse tutup da şey demesin işte hani adam çok zengin, bakabiliyor falan. Adam çocuklarına isim koyma zahmetinde bile bulunmuyor. Bu mudur bakmak? Çocuklara bakabiliyor, parasını veriyor. İsim vermemiş. Ona ne demeli? Bir de bu insanlar çıkıp şey diyor ya, dünyanın azalan popülasyonuna katkıda bulunmak istedim. Ortada halbuki öyle bir popülasyon krizi falan yok. Götünden uyduruyor adam. Yok öyle bir şey yani. Ve ciddi ciddi bu açıklamayı yapıyor. Bazıları şey diyebilir, ileride gen tedavisi falan uygulamaları daha da artarsa diye şansını artırmak için yapıyor diyenler var. Daha mantıklı bak. Yani en azından adamın ne amaçla bunu yaptığını tahmin edebiliyorsun. Genlerini geçirmesi için, DNA'sını daha sonra kullanabilmesi için, çocuklarından bir şekilde ileride tıbbi olarak faydalanabilmek için bak daha mantıklı bir şey. Ama yani kimse çıkıp da dünyada az insan kaldı, bunu telafi etmemiz lazım, olabildiğince çocuk yapmamız lazım demesin yani. Hollywood'da böyle bir akım var. Herkes böyle hayvan gibi çocuk yapıyor. O akımları görmek için kimin kaç tane çocuk falan yaptığını görmek istiyorsanız diğer kanalda da tam aynı zamanda bir video çıkacak. Ona da bir bakın derim bence. Ve ben şeyi de bitiyorum bu eskilerle falan kıyaslamalarına. Yani eskiden de yapıyorlardı çocuk. Eddie Murphy'nin 10 tane çocuğu var. Eddie Murphy 30 sene içinde yapmış o 10 tane çocuğu. Senin gibi dün karar verip bugün 25 tane çocuk yapmamış.
Yani nasıl aynı kefeye konabiliyor hiç onu anlamış değilim. Yani şimdiye kadar bu şekilde çocuk yapan herkesi aşağıladılar. Kültürsüz dediler. Fakir, cahil dediler. Manyak dediler. Dini bahane edip yapıyor dediler. Her şeyi dediler. Şimdi adı birden King oldu. Ve herkes de böyle aa işte bak Elon Musk çocuk yapmış. Nasıl oluyor da zengin yapınca böyle king oluyor da fakir yapınca cehalet oluyor. Her şekilde cehalet, her şekilde pislik bu. Ya inanılmaz anormal davranışlara böyle sevimli isimler bulmaya çalışmak. Ne bileyim ya, çok saçma geliyor bana. Ben şeyi anlamıyorum galiba. Hani tamam zengin olabilirsin, kendine göre bir hayat tarzın olabilir, diğer insanlardan daha farklı davranabilirsin. Eyvallah. Da bunu böyle bir eğlence malzemesi haline getirip başkasının hayatını etkileyecek şekilde bununla dalga geçmek ne kadar doğru? Ben galiba bunu anlamıyorum. Bana ters gelen kısmı bu. Çünkü o çocuklar büyüyecek. Onlardan ne bekleyebiliriz mesela? Ne kadar iyi olabilirler? Bir ara evlat edinen insanlara kötü gözle baktılar. Bir ara taşıyıcı anneyle çocuk yapan insanlara kötü gözle baktılar. Şimdi kendileri yapıyor ve hiçbir sorun yok. Ve sonra böyle kinkli minkli isimler koyuyorlar. Dürtü diyorlar. İşte zenginin kaprisi diyorlar ve geçiyorlar. Bu cesareti nereden buluyorlar? Ben onu merak <laughs> ediyorum. Evet, çok fazla boş vaktim oldu bunları düşünecek kadar. Asla tavsiye etmiyorum. Bu kadar boş kalmayın, iyi bir şey değil. <laughs> Neyse bugünlük bu kadar. Sizin neler düşündüğünüzü merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Moralleri de yüksek tutun. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.